Selamünaleyküm. Aleykümselam. Nasılsın, iyi misin? Teşekkür ederim, ben de iyiyim. <laughs> Sağ olsun. Buyurunuz. İyi misin? Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Bu şekilde. Bak, lütfen bak elini uzatma. Şimdi elini uzatma, ben yani biraz tırsıyorum yani şimdi lütfen. Yani iradem dışında. Dur bir dakika. Elini uzatma lütfen. O zaman buraya gel. Şuraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Şuraya. Tamam, şimdi biraz kurtardık. Yüksekteyken korkma. Gel. Gidiyorum. Allah'a ısmarladık. Kal. Kal, ben gidiyorum, kal.